Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çoğunuzun bilmediği Karaman iline özgü bulgurca yapacağız. Eğer başka şehirde de yapılıyorsa yoruma yazabilirsiniz. Yoğurma kabımıza dört yüz gram kıyma ekleyip arkasından iki su bardağı ince bulgur, yarım çay bardağı sıvı yağ, tuz, nane, pul biber ekliyoruz. iki su bardağı ince bulgur ile birlikte toplamda dört su bardağı ince bulgur eklemiş olduk. bir buçuk su bardağı suyumuzu da yavaş yavaş yoğurdukça ekliyoruz. Ne cıvık ne de katı olacak. Bu şekilde on beş dakika kadar yoğuruyoruz. Yoğrulmuş harcımıza yuvarlak ve ince şekil veriyoruz. Hepsini şekillendirdikten sonra tavamızı kızdırıyoruz. Bir yemek kaşığı yağ döküp bulgurcamızı pişirmeye bırakıyoruz. Çevirip arkası için de aynı işlemi uyguluyoruz. Bulgurcamız hazır. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayalım.